Haftaya bin yedi yüze başlayan altında ivme yukarı doğru çıkmaya başladı.
Hele gitti günlere gitti, herkes burma bilezikler, şeyler, takmalar, en lüks şeyler yapıyorlar.
Vallahi altın fiyatları iyiydi de yükselmeye başladı.
Hı hı. Peki altın almaya mı geldik?
Yok yok gelmem, bakamıyorum, göz gezdirem. Alma gücümüz var mı ki?
Alamıyoruz ki, sadece bakıp geçiyoruz.
Peki en son ne zaman altın aldık?
En son mu? Geçen sene. <laughs>
Yok, daha bakıyoruz.
Alacak mıyız peki?
Yok, almayacağız.
Bütçe yok mu? Zorluyor mu?
Yok, zorluyor.
Peki en son ne zaman altın aldık?
Hatırlamıyorum, herhalde evlilik döneminde evlendiğimiz zaman aldık.
Çok yüksek. Çok fazla yani. Almamız mümkün değil.
Güncel altın fiyatlarının ne kadar olduğu yatırımcıların takibinde. Altın fiyatları küresel piyasalarda yaşanan gelişmelere bağlı olarak değişkenlik göstermekte.
Faiz kararları da gelince, faizler yükselince dolayısıyla altın yatırımcısı faize dönüyor. Yani bundan dolayı geçen haftalar altın e, biraz düşüş yaşadık. E, Geçen hafta malum e, İsrail, Filistin yani gerilimi veyahut savaşı diyelim piyasalara biraz daha etki yaptı. Tabii bunda e, faiz, e, savaş kararı çok çok fazla etkili değil ama gene de bir nebze olsun etkiledi. Haftaya bin yedi yüz liradan gram altında başladık. Şu an bin yedi yüz altmış seviyelerinde.
Altında birikim yaparak kar etmek istiyorsanız kısa vadede değil uzun vade için düşünmelisiniz.
Şimdi özellikle bizler zaten altının geçen hafta altının düşük seyrettiğini yani bütün kamuoyuyla paylaştık. Dedi ki altın alım için bir fırsat. E yani on bir bin iki yüz on bir bin yüz seviyesinde olan Cumhuriyet altını şu an on bir bin sekiz yüz lira. Yani geçen hafta Cumhuriyet altını alanlar e, bu hafta Cumhuriyet altının da birinde altı yüz yedi yüz lira para kazandı. E tabi bizim insanımızda bir ters e, durum maalesef söz konusu. Yüksek olduğu zaman alıyor. Yani düştüğü zaman maalesef almıyor. Daha düşer korkusuyla. E bizlerse her zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki altın uzun vade yatırım aracıdır. Altında aldığınız zaman hiçbir zaman günübirlik bir şey düşünmeyin diye. Bunu her zaman uyarıyoruz ama maalesef e, uyarılarımız hiçbir şekilde dikkate alınmıyor. Yüksekken, zirvedeyken, yani bir ürün zirvedeyken alınmaz. Düşükken alınır, yükselmesi beklenir.
Fiyat çıkınca alıcı çok olur, düşünce satan çok oluyor.
Kuyumcular çarşısını gezen vatandaşlardan kimi altın alıyor, kimi elindekileri bozuyor.
En son ne zaman altın aldınız?
Geçen yıl.
Birikim için mi, düğün için falan mı aldınız?
Düğün için, düğün için almıştık.
Birikim yapamıyoruz o zaman.
Yani şu an yapamıyoruz, hayır hayır. <laughs> Ancak bozabiliyoruz varsa yani.
Peki altın fiyatlarına bakmaya mı geldiniz? Yoksa
Dolaşıyorum, dolaşıyorum, bozduruyorum varsa.
Yok, böyle bir görüntü olaraktan bakalım dedik, ne var ne yok, değişiklikler falan görelim diye. Evet.
Peki birikim yapabiliyor muyuz altından yana?
Birikim yapmak zor, zor. Birikim olması için alabilmek lazım. Alabilmek de bu zamanda bayağı bir zor. Yüksek, her şey yüksek fiyat.
Peki en son ne zaman altın aldık?
Ee, bir sene oluyor.
Peki birikim için mi alıyoruz yoksa düğün için falan mı?
Yok, Takmak için, birikim için daha bir şey almadık.